İnfo Yatırım haftanın top beş hareketini sunar.
Kesin. Of.
Oo! <laughs> Paco Cruz ve Manuel Terry ne yaptılar?
Berke'nin açtığı alanı kullandı. Atışı kısa. David Michineau savunma reboundunu aldı. Yine tempolu geldi Bursaspor İnfo Yatırım. Young yine çembere yüklendi. Johnny Hamilton üst üste ikinci smaç. sekiz saniye D-Boss, Buğrahan Tuncer. beş saniye Buğrahan. Vernon Carey karşısında uzak mesafe blok geldi Vernon Carey'den. iki saniye. bir saniye Vernon Carey son anda elden çıkardı. İsabet geldi. Vernon Carey Junior
Paco Cruz.
Yani üç kişi birden tutuyor <laughs> Paco Cruz'u.
Kaan Ryan Luther'ı buldu. Ryan Luther. Ryan Luther! Muhsin Yaşar'dan muazzam bir blok. Dorukhan Engin Deniz Paco Cruz aldı. Paco!
Yok artık.
İnanılmaz!
Hakikaten yok artık.
Paco! Paco! Paco Cruz!
Yani.
İnanılmaz!
İnfo Yatırım haftanın top beş hareketini sundu.
Fark on üçe indi. Şimdi Dominic Curtis switch'i buldu. Köşeye gönderdi.